Tanpınar'ın eserlerinde kalmıştık. Şimdi şiirleri. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın şiir kitapları arkadaşlar, Ahmet Hamdi Tanpınar şiirleri diye tek bir kitapta toplanmıştır. Buradakiler kitap ismi değil, şiir ismidir. Önemli şiirleri. Bursa'da Zaman, Ne içindeyim zamanın çok önemli. Raks, Zaman kırıntıları. Bakın hep zaman kelimesi geçiyor. Bursa'da Zaman, Ne içindeyim zamanın, zaman kırıntıları. Sonra Eşik, Aynalar, Deniz Ufkunda, Sonbahar, Hicret Tanpınar'ın önemli şiirleridir. Peki Ahmet Hamdi Tanpınar'ın romanları çok çok daha önemli. Bakın Huzur, Türk Edebiyatı'nın başyapıtlarından birisidir. Türk tarihinin birliğini, yani Osmanlı ile Cumhuriyet arasında bağlantı kuruyor. Milli birliği Tanpınar zamanda ve kültürde birlik düşüncesiyle oluşturuyor. Musikiyi de buna dahil ediyor. Zaman değişse de, mekan değişse de biz aynı kültürün, aynı milletin devamıyız diyor. Ve romanın baş kahramanları Nuran, Mümtaz, Suat ve İhsan kahramanların etrafındadır. Musikiyle dönüşen bir medeniyetin geçmişle bağ kurmasını sarıyor. Özellikle Huzur aslında Tanzimat'tan Cumhuriyet'e kadar yaklaşık otuz kırk yıllık bir sürecin Türk milletinin yaşamış olduğu iç dünyasındaki huzursuzluğun romanıdır. Lütfen buna dikkat. Huzur adı gibi huzuru anlatmıyor. Doğu ile Batı kültürü arasında sıkışan Türk milletinin iç dünyasındaki huzursuzluğu anlattığı romanıdır. Peki geçtik ikinci romanı. Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Avrupalıların bir sözü var. Kim Türklerin zihniyetini, düşünce yapısını kavramak istiyorsa bu eseri mutlaka okumalıdır demiş arkadaşlar. Türk toplumunun batılılaşma sıkıntılarına ele alan bir unsurdur. Yani biz batılılaşmaya çalışıyoruz ama Türk usulü batılılaşıyoruz. Batı'nın o zihinde yaşamış olduğu değişim sürecini doğru kavrayamamışız. Hatırlayın, Lale Devri'nden itibaren batılılaşmaya çalışıyoruz ama gerçek anlamda muasır bir medeniyet olabildik mi soru işareti. Kahramanlarımız kimler var? Hayri İrdal arkadaşlar. İkinci Abdülhamit döneminden Cumhuriyete kadar olan değişim sürecinde ele alınıyor. Nuri Efendi, ondan sonra Halit Ayarcı var. Hayri İrdal var. Nuri Efendi emekli bir saat ustasıdır arkadaşlar. Bu romanda özellikle geçmiş ve gelecek arasında bağlantı kuruyor. Batılılara has bir saatleri ayarlama enstitüsü kuruluyor ama bu enstitüsü batılı tarzda kuruluyor fakat Türk usulüyle işliyor. Adam kayırmak, işin ehli olmamak, çıkar meselesi, ondan sonra insanları kandırmak, bunların hepsinin ele alındığı genişçe çaplı bir romandır. Geçtik sahnenin dışındakiler arkadaşlar. Bu roman nedir? Kurtuluş Savaşı yıllarını anlatıyor. Kurtuluş Savaşı yıllarını özellikle İstanbul anlatıyor. Sahnenin dışı İstanbul'dur. Bakın burası çok önemli.
Asıl içi ise oyunun oynandığı gerçek yer ise Anadolu'dur. Ve romanın baş kahramanı Cemal'dir. Bu anlamda Kurtuluş Savaşı ve İstanbul'una dikkat çeken bir romanı. Mahur Beste ilk romanıdır. Acı bir aşkı klasik musiki kalıplarıyla anlattığı bir eserdir. Bir aşk romanıdır. Ay'daki Kadın ise Tanpınar'ın tamamlanmamış bir romanıdır. Bakın bu romanı kim tam, e, tamamlıyor? Cumhuriyet dönemi yazarlarından Nazlı Eray Tanpınar'ın ölümünden sonra Ay'daki Kadını Ay'daki Adam şeklinde tamamlamıştır. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bunlar önemli roman türündeki eserleri. Abdullah Efendi'nin Rüyaları ve Yaz Yağmuru öykü türündedir. Hatırlayın, çoğunlukla çocukluk yıllarını anlatır. Neresiydi? Musul, Kerkük, ondan sonra Antalya, Sinop gibi şehirlerden çok bahsediyor. Tanpınar'ın tam bir şaheser diyebileceğimiz Beş Şehir adlı eseri çok önemli. Beş şehrin türü denemedir, gezi falan değildir. Osmanlı Türk kültürüne başkentlik yapan önemli şehirler. Ankara, Türkiye Cumhuriyeti'nin baş, başkenti. Erzurumlar, herhalde yanlış hatırlamasam Dülkadiroğulları diye hatırlıyorum. Bursa Osmanlı'nın ilk başkenti. Konya Selçukluların başkenti. İstanbulluların Edirne'den sonraki başkenti, ama dikkat edin Edirne'yi anlatmamış. Bu eser çok soruldu. ÖSYM şunu bile sormuş. Beş şehirdeki hangi şehir yoktur diye seçenekte Edirne vermiş. Edirne yoktur, tekrar ediyorum. Bunları bileceğiz. Türü de deneme tarzındadır. Şu eseri çok önemli. on dokuzuncu Türk Edebiyatı Tarihi. Bütün üniversitelerde ders kitabı olarak okutulan bir eserdir. Bunlar Ahmet Tam Tanpınar'ın önemli eserleri içerisinde yer alıyor. Bakın Bursa'da Zaman şiiri Tanpınar'ın önemli bir şiiri. Şiir beyit nazım birimiyle yazılmış ve mesnevi uyak düzeni var. Mesnevi olduğunu nasıl anlıyorum? Beyit arkadaşlar burada bent gibi çıkmış ama aslı beyittir. A A B B uyak düzeni böyle. Ve Tanpınar heceyi kullanır, aruzu hiç kullanmaz. Bursa şehrinde zamanda bir yolculuğa çıkıyor. Bir bakıyorsunuz ta Orhan Gazi zamanı Bursa'sı, sonra bir geliyoruz Kurtuluş Savaşı yıllarında işgal edilen Bursa ve tekrar kurtuluşu. Bursa Osmanlı Türk kültürünün merkez olan şehirlerinden birisidir. Kurtuluş Savaşı yıllarında Yunan işgali altına geçmesi bunun trajedisini anlattığı bir şiiridir. Bursa'da Zaman önemli bir şiiri. Yine her şey yerli yerinde Tanpınar'ın şiirlerinden birisi. Bir adın kalmalı geriye, güzel bir aşk şiiri ve serbest tarz yazılmış. Bir adın kalmalı geriye, bütün kırılmış şeylerin nihayetinde. Aynaların ardında sır, yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet nihayet, nihayet bir adın kalmalı geriye, bir de kahreden o gurbet diye Tanpınar'ın aşkını anlattığı şiiridir. Geçiyoruz. Cahit Sıtkı Tarancı sevgili arkadaşlar. Dört yıldız koyuyoruz Cahit Sıtkı'ya. Edebiyatımızın otuz beş yaş şairi olarak tanınan ismi Cahit Sıtkı'dır.
İkinci Dünya Savaşı yıllarında Paris'e gider. Savaş başlayınca korkudan Paris'i bisikletle terk etmiş. Ölüm korkusu çok yüksek düzeyde olan bir şahsiyettir. Öleceğim korkusuyla Paris'i Almanlar bombalayınca arkadaşlar bisikletini artıyor, atlıyor. Oradan Macaristan'a, Macaristan'da otostop çeke çeke İstanbul'a kadar gelmiş. Yaklaşık üç ay sürdüğü söyleniyor bu yolculuğun. Yani ölüm korkusu bu şekilde Cahit Sıtkı'da oldukça yüksektir. Diyarbakır'da doğumludur arkadaşlar. Diyarbakır'a giderseniz evi müze haline dönüştürülmüştür Cahit Sıtkı'nın. Yurda döndükten sonra felç olur ve son dönemi yaklaşık dört beş senesi felçli bir şekilde geçirmiştir. Şiirlerinde ölüm teması da çok fazla ama oraya şunu yazın. Yaşama sevgisi de var. Bakın, yaşama bağlılığı. Yaşamı da çok seviyor. İkisi, iki zıt kavram bir arada işlenmiştir onun için. Ölüm korkusu sürekli vardır. Ölümü kabullenemeyişi onu yaşam boyunca rahatsız ediyor. kırk altı yaşında genç bir yaşta vefat etmiştir. Şiirde hece ölçüsünü kullanır ve garipçilerin etkisiyle bin dokuz yüz kırktan sonra serbest yani ölçüsüz şiir de yazmıştır. bin dokuz yüz kırk altıda C H P'nin yaptığı şiir yarışmasında birinci olmuştur. Bakın bu çok önemli. Bu yarışmada birinci olan şiir otuz beş yaştır. İkinci olan şiir Üç Şehitler Destanı kimindir? Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın şiiridir. Üçüncü olan şiir kimindir? Cabbaroğlu Mehmet Atilla İlhan'ın şiiri. Bu üç şiir bu yarışmada dereceye girmiş, önemli. Romandaki yarışmayla karıştırmayın lütfen. En yakın arkadaşı Ziya Osman Saba'dır. Ziya Osman Saba'ya yazdığı mektuplar önemlidir. Ziya Osman Saba Cahit Sıtkı ile ilgili bir anısını şöyle anlatıyor. Biz Mektebi Sultan'da öğrenciydik diyor. Herkesin bir yavuklusu vardı. Herkes hafta sonunu yatılı okul olduğu için dört gözle çekerdi diyor. Ve herkes hafta sonu geldiği zaman süslenir püslenir yavuklusuyla buluşmak için giderdi diyor. Cahit'in diyor görüştüğü bir kız yoktu diyor. Bir yavuklusu olmadığını ben yakinen biliyorum diyor. Bir gün diyor bir mektup geldi diyor. Mektubun da isminde diyor Peralı Gizemli Kadın diyor. Ve Cahit Sıtkı'ya bir aşk mektubu diyor. Sonra o da hafta sonu gibi bizim gibi diyor süslenip püslenip çıkıp giderdi diyor. Fakat ben bilirdim diyor. O mektubu yazan gerçekte bir kimse yok diyor. Cahit kendi kendine psikolojik böyle verdiği yalnızlıkla, üzüntüyle bu mektupları yazar. Hafta içi yastığının altında saklar. Hafta sonu bir şekilde veya hafta içi postaneye gönderir. Kendisine mektubu bu şekilde ulaşmasını sağlardı. Yani kendi hayal dünyasında uydurmuş olduğu bir aşk mektubundan bahsediyor. Önemli bir anekdot, ek bilgi diyelim. Eserleri Memleket İsterim. Bunlar popüler şiirlerin ismi. Abbas, İstiklal Marşı'nı dinlerken gün eksilmesin penceremden hem şiirdir hem de öyküsü vardır. Desem ki bunlar Cahit Sıtkı'nın yaş otuz beş en popüler şiirleridir. Kitapları peki, şiir kitapları Ömrümde Sükût, otuz beş Yaş, Düşten Güzel, Sonrası. Bunlar da Cahit Sıtkı Tarancı'nın önemli şiir türündeki eserleridir sevgili arkadaşlar. Cahit Sıtkı'nın şiir incelemesine hep birlikte geçelim.